Merhabalar sevgili Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet, kahve falı bekleyen sevgili Koç burcu dostlarım. Hemen başlayalım mı? Şöyle güzel bir açılım yapalım sizin için sevgili dostlar. Dileklerinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz her zamanki gibi. Bu açılımı ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacaktır, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, hemen başlamak istiyorum. Sevgili Koç burcu dostlarım niyetine. Evet, şöyle açalım fincanımızı ve sizler de bakın. Evet. Şimdi birine böyle uzaktan bakıyorsunuz. Bakın burada görünüyor. Uzaktan şöyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Yani uzak durmak senden daha iyi. Belki de hani ikimiz için daha hayırlı gibi bir düşüncede olabilirsiniz. Ya da karşı taraf öyle olabilir. Yani gönül birliği olan birisiyle uzak durduğunuzu görüyorum. Ben iki tarafında bunu isteyerek yaptığını görüyorum. Şimdi bazı engeller belli ki varmış aranızda ama aşılamamış. Bu engellerin aşılması da biraz zaman istiyor. Şimdilik bu uzaklığın geçici olduğunu da söyleyebilirim. Yani bu uzaklık, bu mesafe geçici arkadaşlar. Her kimle bir ayrılık yaşıyorsanız, aklınız ondaysa, uzaktan uzağa gözlemliyorsanız onunla tekrardan bir araya gelişiniz görünüyor. Evet sevgili dostlarım, çok söylediklerinizden bir şeyler söylemişsiniz. Sanki böyle konuştuğunuz konudan pişman olmuşsunuz arkadaşlar. Belki bir sır verdiniz, belki birine böyle birazcık yükseldiniz konuşurken, kızdınız. O da olabilir. Biraz pişman olduğunuzu gördüm bazı konuşmalardan dolayı. Yalnız bir aranızda barışma olacak. Yani konuştuğunuz birinin kalbini kırdığını düşünüyorsanız kırdığınızı onunla barışacaksınız. Hatta yakın bir zamanda böyle bir araya geleceksiniz ve uzlaşacaksınız sevgili dostlarım. Şimdi iki tane çok egosu yüksek insan yan yana diyor. Şimdi ben direkt böyle gördüğüm şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Bir evlilik veya bir sevgililik durumu yürümüyor. Sırf iki tarafın da ben demesinden kaynaklı gidiyor aslında. Aslında benim gördüğüm kadarıyla fedakarlık, yani bir nebze karşı taraftan görseniz siz de çok çok daha fazlasını yapacaksınız. Çünkü şöyle bir şey var. Beklediğiniz beklentileriniz sanki olmamış, sizi hayal kırıklığına uğratmış gibi. Siz de onunla ilgili biraz güven kırıklığı yaşıyorsunuz. Ve sevgili dostlarım, ikiniz de birazcık ben diyorsunuz. Karşı tarafta ben diyor, siz de aynı şekilde. Bu nasıl olacak? Burada iki taraftan birisi ben demeyi bırakırsa ancak bu evlilik ya da bu ilişki düzelme gösterebilir. O da olabilir çünkü burada bu anlamda açık bir enerji görünüyor arkadaşlar. Her şey toparlanabilir diyebilirim.
Çok düşüncelisiniz, çok düşünüyorsunuz. Her şeyi ayrıntılı düşünüyorsunuz bu ara. Bu ara belki de kafanıza çok şey takıyorsunuz. Gerekli gereksiz bir sürü şey düşünüyor olabilirsiniz. Yakın çevrenizden de, yine sevdiklerinizden de birilerini düşünüp biraz bazı şeylere de üzülüyorsunuz. Kendi hayatınızdan uzaklaştırmak istediğiniz biri var ya da bir şey var ama bir türlü ondan uzaklaşamıyorsunuz. Mecburen yüzünü görmek zorunda olduğunuz birisi var. Sanki onu her gördüğünüzde nasıl söylesem yani kötü hissediyorsunuz. Böyle şeylerle mücadele ettiğinizi görüyorum. Yalnız sabrettiğinizi de görebiliyorum. Yani hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Belki de diyorsunuz ki uzun zamandır bu kadar belki bir şey için sabır göstermemiştim. Ama sabır gösteriyorum, bakalım ne olacak diyorsunuz. Sabrınızın sonu sizin için güzellik olacak arkadaşlar inşallah. Bir kişi böyle sürekli sizden yardım bekliyor olabilir, yardım istiyor olabilir. Hep böyle bir beklenti içinde ama kendisi herhangi bir adım atmaz, herhangi bir şey yapmaz. Ve sizden sürekli bir beklenti içinde olur. Hane içiniz veya çok yakınlarınızdan birisi olabilir bu kişi. Biraz kendinizi bu kişiyle ilgili sanki böyle çıkar sağlıyormuş gibi hissediyorsunuz. Yani o karşı tarafın çıkar sağladığını düşünüyorsunuz. Bundan dolayı biraz üzülüyorsunuz arkadaşlar. Yani hoşunuza gitmiyor bu durum. Belki bunları açık açık söyleyebilir, konuşabilirsiniz. Birisi diyor ki, bakın yeni tanışacağınız birisi veya yeni tanıştığınız birisi diyor ki burada, işte ben senin yaralarına merhem olabilirim, ben yaralarını sarabilirim, ben sana iyi gelebilirim. Ama güvenmiyorsunuz. Yani güven duymakta zorlanıyorsunuz haklı olarak. Bunu söyleyen kişi peki güvenilir mi derseniz arkadaşlar, yani tam anlamıyla diyemem. Bunu da belirtmek istiyorum ama elinden geleni yapacaktır öyle bir kişi. Burada bir insan silüeti zaten görünüyor. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Yalnız sanki böyle hani bir şeyler böyle sabrımın sonuna geldi, artık boğazıma kadar geldi derler ya. Sanki sıkıntısı artık dolup taşmış bir insana işaret ediyor. Bu siz de olabilirsiniz. Yakın çevrenizden biri de olabilir. Bir de artık o kadar böyle sıkıntılar var ki her şeyi karamsar görmeye başlamış olabilirsiniz. Yani birçok konuda olmuyor, işte örnek veriyorum, olmuyor, kötü gidiyor. Geleceğe dair de artık aynı düşünüyor olabilirsiniz. Olmadı, işte olmayacak mı, yine mi olmayacak gibi. Ama bu bir yerde kırılma noktasında olacak. Bakın bir şeyler olmamış olabilir ama yeni dönemde inşallah arkadaşlar her şey sizin istediğiniz gibi gelişmeye başlayacak diyebilirim. Şöyle Tabağımıza da bakalım. Ne kadar böyle fedakarsınız. Bakın burada ben tabağa baktığım zaman kendinizden ödün verdiğinizi, hep kendinizden verdiğiniz, bu maddi manevi olabilir yani. Ama bir şekilde siz hep kendinizden veriyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle olması tabii ki hani bir yerde böyle güzel ama bir yerde de kendinizi artık bir bırakmışsınız. Sanki hiç düşünmez olmuşsunuz. Bu durumu değiştirmek gerekiyor belki de. Böyle düşüneceksiniz. Biraz sağlığınızla ilgili de dikkat etmek isteyeceksiniz. İhmal etmeyeceksiniz inşallah arkadaşlarım. Yaptığınız iyilik, güzelliklerin duasını alacaksınız. Yakın dönemde böyle bir güzel bir şeyler yapıp destek olup yardımcı olup birilerine bir dualar alacaksınız. Eviniz, hanenizde bir göz var. Yalnız onu söyleyeyim. İri gözlü bir kadının gözü nazarı değmiş. O gözün nazarın etkisinden duayla Allah'ın izniyle kurtulacaksınız. Evinizin içerisinde dostlarım. Sıkı bağlar kuracaksınız. Sıkı iş bağlantıları, sıkı akrabalık, belki arkadaşlık. Yani ama nereyle istiyorsanız bu bağı orayla kuracaksınız. Hayatınızdaki soru işaretleri, özellikle bir kişiyle ilgili kafanızdaki soru işaretlerini 5 hafta içerisinde tamamen çözümlendireceksiniz. 5 haftanın sonunda artık düşündüğünüz, kafanıza bu kişiyle ilgili takılan herhangi bir şey kalmayacak sevgili dostlarım. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim dostlarım. Bana destek olmuş olursunuz. Ve Instagram hesabım Yıldız ile FaL_Name. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.